Öncelikle Fenerbahçe gibi bir büyük camiaya geldiğim için mutluyum. İnşallah bu forma altında büyük başarılara imza atacağım. Fazla konuşacak bir şey olduğunu zannetmiyorum. Sahada konuşacağına güveniyorum.
Fabio'nun bana verdiği iyi izlenimleri ben de tabii ki herkese anlatacağım onu.
Savunmanın başarılı oyuncusu Thomas'a ilk antrenmanında Nobre Türkiye'ye gelmeden önce Fabio bana Fenerbahçe ile ilgili çok güzel şeyler anlatmıştı. Eğer Alex de bana sorarsa ben de ona anlatırım dedi.
Tem deu boas impressões. Eu vou falar mesmo, falar o que eu vi.
Ne bu haliniz sizin? Yakışıyor mu size?
Hocam arkadaşımızın durumunu biliyorsunuz ama.
Ortega'yı çok üzülüyoruz hocam.
Evet. Ortega'yı şimdiden çok özledik hocam.
Hoca camide, hoca camide. Ne oluyorsunuz arkadaşınızın cenazesini kaldırmış gibi? Sadece bacağı sakatlandı. Ölmedi ya Allah korusun ya, daha beter bir şey olsaydı.
Ama futbol hayatı bitti öğretmenim.
Bu onun için ölümden beter öğretmenim.
Saçmalamayın. Hayat futbol demek değildir. Bir kapı kapanır, başka bir kapı açılır. Aa, ne oluyor size ya? Hadi bir gülümseyin bakayım. Bir gülümseyin tamam. Emrediyorum size, gülümsemeyi emrediyorum. Ya böyle gülümseyin. Hadi. Sedat'ın morale ihtiyacı var. Onun yanında hep böyle gülümsemeniz lazım. Böyle sizin gibi üzgün baykuşları ne yapsın o? Tamam mı? Gülümseyeceksiniz, söz mü?
Söz veriyoruz hocam.
Aferin size. Ayrıca hoca camide.
Afet öğretmen doğru söylüyor beyler.
Ya evet abi, biz moralimizi düzeltelim, toparlanalım.
Hadi beyler, hadi beyler. Oh.
Bu andan itibaren de Osmanlı'nın gerileme dönemi başlamış oldu. Biz de bu konuyu tekrarlamış olduk. Biricik,
Efendim öğretmenim.
ben en son ne dedim? Yeliz.
Efendim öğretmenim.
En son ne dedim ben?
Ben dersi anlayamadım, özür dilerim öğretmenim.
Açın kitap kitap okuyun bari. Bugünkü dersi ek derste telafi ederiz. Her okuldan kaytardın. Aa, Sedat. Ben okuluma gidiyorum, başka yapılacak bir şeyim kalmadı. Hoşça kalın Sedat. Alo. Alo, alo. Aa, Bahar'cığım. Evet benim. Bir şey söyleyeceğim, sen bu Sedat'ı gördün mü okulda?
Hayır, görmedim. Hı hı. Aa, beklerseniz bir bakayım.
Tamam, bekliyorum.
Çocuklar, Sedat'ı gördünüz mü bugün?
Öğretmenim Ortega hastanede değil mi?
Tamam, yani gelmedi okula değil mi?
Yok, görmedim.
Tamam, sağ ol canım.
Afet Hanım, yok çocuklar görmemişler.
Yok mu?
Hayır, okula falan gelmemiş. Ne oldu, bir sorun mu var?
Yok. Yok bir şey de taburcu olmuş buradan. Onun için. Tamam da sen yine de kimseye bir şey söyleme, telaşa vermeyelim ortalığı. Tamam, tamam görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Hadi.
Haksızlık vallahi. Tam hayatımı kurtardım demişken. Yapılır mı Allah? Allah. Beni niye seçtin bu sınav için? Beni mi buldun? Gerçi sen her şeyin en iyisini bilirsin. Ama şunu bil ki ben bu sınavı kaybettim. GÜCÜM kalmadı artık. Ben kaybettim.
Sedat! Sedat ne yapıyorsun? Sen orada ne yapıyorsun?